ST Endüstri Radyo, KOBİ'lerin radyosu.
Çiğdem Aydoğdu'nun hazırlayıp sunduğu Turizm Gündemi programı başlıyor.
Evet ST Endüstri Radyo dinleyicileri, Turizm Gündemi programında ben Çiğdem Aydoğdu ile birliktesiniz. Bugünkü konuğumuz Hilton Garden Inn Ümraniye Genel Müdürü Alp Atilla. Programımıza hoş geldiniz Alp Bey.
Hoş bulduk Çiğdem Hanım.
Evet, isminiz Alp Atilla. Ben şimdi hep Atilla ismiyle başlayasım geliyor. <laughs> O yüzden arada böyle bir hata yaparsam kusura bakmayın.
Yok, rica ederim. Aslında bazen Atilla Bey diye de bana sesleniyorlar. Onun için isim ve soyadı hep böyle aynı zamanda isim olarak kullanıldığı için bu tip şeyler oluyor ama alışığım ben.
O zaman problem yok.
Yok, hayır.
Evet. Önce sizi tanıyalım. Uzun yıllar sektörde olduğunuzu biliyorum. Ankara'dan geldiniz ama onun öncesinde birçok yurt dışı deneyiminiz var.
Evet. Evet, aslında otelciliğe üniversitedeyken başladım.
Evet.
O zaman ben Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'nde İngiliz dili okuyordum. Büyük Ankara Oteli vardı Ankara'da. Sonra Rixos oldu yanılmıyorsam. Büyük Ankara Oteli'nde resepsiyonda başladım. Bir 2,5-3 yıla yakın resepsiyonda çalıştım. Ondan sonra askere gittim. Dönüşte resepsiyonda bir pozisyon yoktu. Santralda çalışmaya başladım. O ara İsviçre Hava Yolları'nın Ankara ayağı açılıyordu ve oraya yeni de bir ofis açacaklardı.
Evet.
Oraya eleman arıyorlardı. Oraya bir başvurum oldu. Bir sınavına girdim. Sonra Swissair'e girdim. Orada town office'te ya da şehir ofisinde çalışmaya başladım. Hem bilet ticketing yapıyordum hem de daha sonra satış kısmına yöneldim.
Geçtiniz. Evet.
Ve 8 yıl kadar 94 yılına kadar oradaydım. 94'te Ankara Hilton'a geçtim. Ankara Hilton'da satış müdürü yardımcısı olarak başladım. Sonra satış müdürü oldum çok kısa zaman sonra. Sonra satış direktörü oldum. 98 yılında Brüksel'de bir sınava katıldım ve o sınavdan sonra iş geliştirme direktörü oldum. Ve 2004 yılında Bulgaristan'da Sofia Hilton'a iş geliştirme direktörü olarak transfer oldum. Orada bir iki, iki buçuk yıl çalıştıktan sonra tekrar Ankara'ya döndüm. O ara otelciliğe ara verdim ve alışveriş merkezi müdürlüğü yaptım. Gordon Alışveriş Merkezi var Ankara'da, Çay Yolu'nda. Hollandalı bir grubundu.
Evet.
Orada Redevco. Orada alışveriş merkezi müdürlüğü yaptım ki hiç alışveriş merkezi müdürlüğüyle ya da retail işiyle bir alakam olmamasına rağmen orada 2 yıla yakın, 2 yılı biraz daha geçti hatta. Daha sonra İstanbul'da Trump Towers var.
Evet.
Mecidiyeköy'de Trump Towers'ın açılışını yaptım.
Evet.
Orada hem alışveriş merkezi hem de 2 tane kule vardı. Birazcık hayatım uzun geçiyor böyle.
Evet.
<laughs> Ondan sonra Bursa Hilton'da genel müdürlük yaptım.
Oldukça yoğun.
Orada 2 tane otelim vardı. Hilton ve Hampton. Oradan Varna'ya, yine Bulgaristan'a geçtim. Orada yine Hilton'da çalıştım. DoubleTree by Hilton'da çalıştım. O da resort oteldi, sahil oteliydi. Orada da bir 2 yılı geçkin bir süre çalıştım. O da farklı bir deneyim oldu benim için. Çünkü resort otelciliği şehir otelciliğinden farklı. Oradan Maldivlere geçtim. Maldivler'de kısa bir çalışmam oldu. Çok çok farklı bir otelcilik orası. Bir adadasınız. 320 tane personeliniz var. Yani çok farklı bir deneyim o. Her şeyiyle otelciliğin çok farklı bir boyutu aslında. Oradan yine İstanbul'a geldim. Holiday Inn Şişli'de çalıştım iki yıla yakın. Şimdi de bahsettiğiniz gibi Hilton Garden Inn Ümraniye'nin tam 2 yılı birazcık geçti. Genel müdürlüğünü yapıyorum.
Evet, oldukça renkli ve hareketli bir iş yaşamı.
Doğru. Çok çok değişik yerler, çok büyük kültür, yani farklı kültürlerde çalışmak, farklı insanlarla çalışmak, farklı markalar.
Değişik ülkeler, evet. Evet.
Çünkü Hilton'un bu çalışmış olduğum markaların hepsinin konsepti farklı, servis anlayışı farklı.
Evet.
Hakikaten insana çok farklı şeyler kazandırıyor. Öyle bir şansım oldu.
Kesinlikle sektörün de her alanında, yani çekirdekten yetişme tabirine çok uygun olmuş.
Öyle oldu çünkü otelciliğe başladığımda ben yani Büyük Ankara Oteli'nde zaten çalışan, resepsiyonda çalışan abilerimiz o zaman hepsi alaylıydı.
Evet.
Ben de aslında turizm okumadım ama işte İngiliz dili okudum. Ama bu çok sevdiğiniz bir meslek haline gelirse eğer bu şey gibi bir virüs gibi yani eğer içinize girdiyse bir daha kurtulamıyorsunuz gibi bir şey bu.
Evet, görünürde o şekilde anlattığınıza göre. Zannedersem bir de şöyle bir şey var. Yani turizm çok değişik iş kollarını içerisinde barındırdığı için herhangi birinde o işte yabancı dil biliyor olmuş olmanız, işletme biliyor olmuş olmanız veya sağlıktan ya da ticaretten, muhasebeden geliyor olsanız da bu sektörün içerisinde çok rahatlıkla yükselme ve iş bulma şansınız var. O nedenle de çok okuduğunuz alan çok önemli değil herhalde.
Aslında öyle tabii yani turizm sektörü tamamen insanlarla insanlara hizmet etmek.
İnsan odaklı bir hizmet alanı, aynen.
Dolayısıyla olmazsa olmazı benim için turizmde bir kere yabancı dil biliyor olmanız şart.
Evet.
İngilizce şart. Bence en büyük eksiklerden biri şu anda bu Türkiye'de.
Türkiye'de evet, o da ilerideki sorularımdan biri.
Evet, onun dışında aslında çok da zor bir meslek. Çünkü dediğim gibi insanla insana hizmet etmek, servis vermek çok kolay bir şey değil. Benim şu anda çalıştığım otelde bir yıl içinde 40-50 bin, 60 bin insan gelip kalıyor ve hepsiyle tek tek uğraşmanız gerekebiliyor kimi zaman. O herkesi mutlu edebilmek önemli. Hem personelinizi mutlu edip personelinizle
Evet. İyi verim almanız gerekiyor performanslarını iyi değerlendirmek için.
aynen. <clears throat> Çünkü takım işi bu aslında.
Evet.
Hani tabii ki kaptan olarak başta siz varsınız ama o takımı iyi yönetiyor olabilmek önemli ve o takımın o motivasyonla da misafirlere o güler yüzüyle o en iyi servisi veriyor olması önemli. Kendinizden çok fedakarlık etmeniz gereken bir meslek aslında. Ama bilmiyorum, ben çok keyif alıyorum.
Evet, belki dinamizmi, üretken olması, belki iletişimde bu kadar sıcak bir temas var.
O da doğru. Ben hep şunu söylüyorum. Otelci olmak için bir kere insan sevmeniz şart.
Evet.
İnsanları da çok iyi manage etmeniz, yani yönetiyor olmanız çok önemli.
Bir de sosyal olmanız lazım. Yani belki benim için hani satıştan geliyor olmam, benim background'um satış, satıştan geliyor olmam belki bir avantaj oldu. Yalnız otelcilikte bir yere gelmek istiyorsanız muhakkak otelin demin dediğiniz gibi bütün departmanlarıyla ilgili bir şeyler biliyor olmanız şart. Rakamlara hakim oluyor olmanız şart. Çünkü her departmanın farklı rolü var. Her departmanın o müşteriyi memnun etmek için yapmış olduğu farklı davranışlar var. Bunları biliyor olmanız çok önemli ve o ilişkiyi kurabilmeniz önemli personelinizle ya da misafirlerle. Bilmiyorum, benim çok keyif aldığım bir şey olduğu için ama zor bir meslek aslında.
Evet.
Geceniz gündüzünüz pek yok yani.
Evet. Şimdi elbette ki bir de kriz yönetimleri çıkıyor, hesaplarınız var, yıllık planlarınız var, onun dışında anlık durumlar var tabii ki. Burada hakimiyet, moral, motivasyon, birçok bilgi, hepsi bir arada bulunması gerekiyor.
Evet, önemli çünkü hem ülkenizde yani Türkiye'de hem şehrinizde hem bölgenizde hem de belki dünyada neler olduğunu çok iyi takip ediyor olmanız lazım.
Evet.
İşte çıkabilecek olan sağlık sorunları olabilir, çıkılacak olan siyasi problemler olabilir. Onun dışında şirketlerin almış olduğu bir takım işte önlemler var, kısıtlamalar var vesaire.
Evet.
Bunların hepsini çok iyi gözlemliyor olabilmeniz lazım. Onun dışında tabii bir rekabet piyasası var.
Bir de alternatif olarak aynen.
Her tarafta farklı bir otel var, farklı bir zincir var ve o pastadaki en büyük dilimi almak için siz uğraşıyorsunuz. Bunun için de tabii o piyasaya çok hakim olmanız lazım. Diğer otellerde ne olup ne bittiğini çok iyi gözlemliyor olmanız lazım. Ve yine doluluğunuza, piyasadaki hareketliliğe göre de bütün fiyatlarınızı organize ediyor olmanız lazım. Yani o kadar çok yönlü bir meslek ki bu. Başarılı olmak için de bunların hepsini yapıyor olmanız lazım ve de yaptırıyor olmanız lazım tabii ekibinizle beraber.
Evet. Kesinlikle. Peki 2019 yılı nasıl geçti?
Ben 2018'in Şubat'ında başladım Hilton Garden Ümraniye. 2019 çok iyi geçti bizim için. Çünkü artık otel olarak bilinirliğimiz arttı.
Evet.
Ve satışçılıkta işte sales call dediğimiz ya da işte şirketlere yapılan ziyaretler var. O ziyaretleri çok sık hakikaten böyle hedef tespit ettiğimiz şirketlere yaptık. 2019 hem konaklama anlamında hem toplantılar anlamında hem gelir anlamında hem günlük oda satışı fiyatı anlamında bizim için çok başarılı geçti. 2018'in çok çok üstüne çıktık. Bu tabii hani benim olduğu kadar bütün ekibin de başarısı.
Elbette.
2019 o anlamda çok başarılı geçti bizim için hakikaten.
Evet, 2020'nin haritasını çizebiliyor mu?
2000 Evet, sürprizlerle başladık yıla.
Sürprizleri saymazsak.
2020'ye aslında biz çok iyi başladık yine.
Hı hı.
Ocak ayı 2019'un da çok üzerinde bir ay olarak geçti. Bizim belki bu hani hep şu anda konuşulan koronavirüsü salgını var.
Evet, onu da soracağım şimdi, piyasayı nasıl etkiledi? Sizde rezervasyon iptalleri var mı? Durumlar nedir?
Koronavirüsü aslında bizi şu anda çok etkilemiş gibi görünmüyor. Var iptaller ama biz daha çok tam business otel, yani iş oteli olduğumuz için ve de özür dilerim, müşteri profilimizin %80'i, %90'ı ya da %85'i diyeyim Türk olduğu için aslında o anlamda biz şu ana kadar çok etkilenmiş değiliz. İtalya'dan gelen bazı iptallerimiz var ama özellikle yurt dışından ya da çok daha international şirketlerle çalışıp yabancı misafirleri olan otellerde sıkıntılar olduğunu duyuyorum.
Evet.
Belki siz de biliyorsunuzdur, birçok uluslararası fuarlar, kongreler de iptal edilmeye başlandı.
Hepsi iptal oldu. Aynen.
Onun için öyle bir sıkıntı var ama hani birkaç ay sonra bu neyi gösterir, neyi getirir onu bilemiyorum. Ben çok uzun süreceğini de zannetmiyorum açıkçası.
Evet.
Alınan önlemler var.
Evet.
Bir de bugün yine okuduğum o şey var. Dünyada sağlık anlamında en güvenli olarak seyahat edilebileceği ülkeler arasında Türkiye var. Çünkü şu ana kadar bizde böyle bir koronavirüsü durum olmadı.
Evet. Panik yaratacak bir durum yok. Koruma önlemleri var.
Var ama öyle bir vaka da görülmüş değil.
Gelenlerle ilgili. Evet.
O yüzden özellikle turist anlamında Türkiye'yi ziyaret edin diye uluslararası yayınlarda bu çıkıyor. Avrupa'da Polonya, Macaristan ve Türkiye var.
Evet.
Tabii Türkiye diğerlerine göre çok daha turizm anlamında avantajlı bir ülke olduğu için zannediyorum turizm anlamında da pek büyük bir sıkıntı olmayacak diye tahmin ediyorum, düşünüyorum.
Yani umudumuz o yönde fakat elbette en güzel konulardan bir tanesi havalar ısındığında ısıyla birlikte virüsün etkinliği azaldığı, soğuk ülkelerde daha fazla olduğu belirtiliyor. O nedenle de baharın bir an önce gelmesini bekliyoruz.
Evet. Evet, bekliyoruz.
Sıcaklıkların artmasını.
Bekliyoruz.
Evet. Bu arada tabii şöyle dört bir tarafımız Gürcistan, Azerbaycan'da da vaka görüldü deniliyor ama tabii haberlerin dışında sosyal medyaya da pek güvenemiyorsunuz.
Doğru, doğru.
İran olsun karantina altında ve çok İtalya aynı şekilde Yunanistan.
İtalya var, Yunanistan. Evet.
Bir de göç olayımız var.
Doğru.
Yani belirli şekilde kontrol altına alsanız bile birçok yerden geçişleri engelleme şansımız uzun süre olabilecek mi? Şu anda yok ama uzun vadede bunu nasıl engelleyebileceğiz?
Valla İran'la biliyorsunuz, İran'la giriş çıkışlar zaten yasaklandı değil. Yani bütün uçuşlarımız da iptal oldu, kapatıldı.
Kapatıldı, evet.
İtalya'da da zannediyorum aynı şekilde. İtalya'dan gelen giden o da şey oldu, durduruldu. Benim şeyim bu koronavirüsü denen şeyin yani çok da okuyoruz ya da dinliyoruz. Dediğiniz gibi bir kere sosyal medya çok tehlikeli. Sosyal medyada her şeyin doğru olduğuna inanmak zaten anlamsız geliyor.
Mümkün değil.
Mümkün değil ve inanmamak da gerekiyor diye düşünüyorum. Ama onun dışında bundan önceki işte domuz gribi olsun, SARS olsun, onlarla ilgili rakamları gördüğünüz zaman aslında bu virüs çok çabuk yayılan bir virüs ama ölüm oranları anlamında da çok diğerlerine göre çok daha az bir ölüm oranı gibi görünüyor.
Evet, sayısal da evet.
Evet ama işte hani Çin çok büyük. Çin'de milyonlarca ölüyor belki ama Çin'in nüfusunu 1,5 milyar olarak düşünürseniz oradaki rakam da çok büyük değilmiş gibi görünüyor.
Evet. Değil. Evet.
Ben onun için bunun yakın bir zamanda hani düşeceğini, azalacağını ve kontrol altına alacağına inanıyorum. Bilmiyorum, inşallah yaza kadar zaten bunların biteceğine inanıyorum ki hani yazın önemli olan turizm mevsimi.
Evet. Ya, bunun yani rezervasyon vazgeçiren sebeplerden biri olmadığını görüyoruz sizin oteliniz adına en azından.
Bizim otelimizde öyle ve benim inancım şu, dediğim gibi 1-2 ay içinde zaten bunun tamamen en azından bu riskin çok daha azalacağını ve hani seyahat anlamında da büyük kısıtlamaların olmayacağını düşünüyorum ben.
Hı hı. Peki siz bu kadar deneyimi, bu kadar tecrübeyi, uluslararası turizmi değişik alanlarda görmüş, tecrübe etmiş biri olarak hangi ülkede daha böyle mutlu olarak çalıştınız? Ya da hangi alanda bu turizmde evet burası güzeldi, çok keyifli bir dönemde ve iş konusunda çok başarılıydı dediniz?
Şimdi Ankara Hilton'da ben 10 yıl çalıştım ve 10 yılda aslında orada genel müdürümüz vardı. Mr. Martinson, Alman bir genel müdürümüz vardı. Ve çok şey öğrenmişiz. Ve oradaki ekip benim için hep böyle Dream Team dediğim hakikaten mükemmel bir ekibimiz vardı. Ve o ekipteki herkes, bütün arkadaşlarım şu anda herhangi bir otelde genel müdür olarak çalışıyor.
Evet.
Orası bizim okulumuz oldu aslında. Hilton aslında bir okul ama benim için Ankara Hilton çok ciddi bir okuldu. Ve ancak siz oradan ayrıldığınız zaman zaten neleri öğrenmiş olduğunuzu görüyor ve fark ediyorsunuz ya da hissediyorsunuz. Sofia Hilton'da ben hakikaten iyi bir dönem geçirdim. Orada 2,5-3 yıl çalıştım. Ve orada ben iş geliştirme direktörüydüm ve hakikaten ekiple beraber başarılı bir 3 yıl geçirdik. Ondan sonraki benim aslında en önemli ya da çok hoşuma giden bir yerlerden, destinasyonlardan biri Varna'da çalışmış olduğum dönemde. Orası resort oteliydi. İlk tecrübemdi resort anlamında. Otel hakikaten o aralar zor bir dönem geçiriyordu. Yapı olarak farklıydı. Ve aslında Bulgaristan zaten çok çalışılması zor. İngilizce'de challenge dediğimiz bir şey var. Ve ben de zoru seven bir insanım aslında. Ve orada özellikle bu TripAdvisor dediğimiz yerde benimle ilgili 2 senede çok ciddi şeyler. Çünkü TripAdvisor'da genellikle otelle ilgili, işte otelin servisi böyleydi, otelin servisi şöyleydi, iyiydi ya da kötüydü diye yorumlar olur.
Evet. Hı hı.
Ama oradaki yorumların çoğu benimle ilgiliydi. İşte Alp Atilla böyle bir genel müdür, Alp şuna yardım ediyor, Alp buna yardım ediyor. İşte hiçbir şey görmek istemezseniz gidip Alp'i görün gibi bir fan kulübüm oluştu sanki.
Güzel.
Ve hakikaten orada çok çok keyif aldım o yaptığımız işlerden dolayı. Otelcilikte zaten benim için ben hep zoru ve zordaki başarıyı önemseyen biriyim. Çünkü zaten başarılı bir yere gitti, başarılı bir zincir ya da başarılı bir otele gittiğiniz zaman çok ne katkınız olabilir onu da düşünüyorum arada bir ama hani zoru ya da eksiden artıya çıkartmak bence büyük bir başarı oluyor ve ben yaptığım yerlerde de hep böyle çalıştım.
Evet. Kendinize çok güvenmeniz gerekiyor ki o zor bir durumu kabul edip onu artıya geçirebilecek kapasiteye sahip olmanız gerekiyor zaten.
Doğru, bir kere farklı bir kültürde çalışmak çok kolay değil.
Evet.
Yani oranın anlayışı, oranın size tutumu, sizin onlara karşı tutumunuz, onların ne dediğini anlamak, onların yaşam anlayışını içinize sindirebilmek çok önemli.
O anlamda bence çok başarılı olduğuma inanıyorum ama bu başarı tabii belki benim hani otelcilikte biraz yapı çok önemli. Yani karakteriniz çok önemli.
Evet.
Benim herhalde karakterim buna uyuyor. Çok çabuk adapte oluyorum ve de keyifli günler geçirdik oralarda.
Güzel.
Evet.
Gayet güzel. Ekip için de önemli bir konu. Şimdi kısa bir ara veriyoruz.
Tamam, verelim. Tamam.
<laughs> Sonra tekrar buradayız.
Verelim. Okey, teşekkür ederim.